Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kulaküstü Bluetooth kulaklığımızı bilgisayarımıza nasıl bağlayabiliriz? Bu videomuzda hızlı bir şekilde göstermeye çalışacağım. Şimdi başlayalım. Sağ alt köşeden Bluetooth menüsünü tıklıyoruz ve Bluetooth aygıtlarını göster dediğimiz zaman Bluetooth menüsünü açıyoruz. Ya da sol alt köşeden arama bölümüne geldik. Bluetooth ve diğer cihaz ayarları dedik. Aynı yere geldik. Üçüncü seçeneği gösterelim. Hoparlörün üzerine sağ tıkladık. Ses ayarlarını aç dedik. Ve sağ üstten Bluetooth ve diğer cihazları tıkladığımız zaman aynı yere gelmiş oluyoruz. Buradan Bluetooth ya da başka cihaz ekle diyoruz. Bluetooth fareler, klavyeler, kalemler veya ses ve diğer türde Bluetooth cihazları tıkladığımız zaman arama işlemi başlıyor. Kulaklığımızın ismini burada gördükten sonra tıklıyoruz. Evet, kulaklığımız bağlandı. Hemen buradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bağlantıyı kes ya da cihazı kaldır diyerek de devam edebilirsiniz. Yine ses bölümüne geldik. Buradan hem kulaklığımızı hem de bilgisayar hoparlörümüzü bu şekilde geçiş yaparak kullanabiliriz. Mesela kulaklığı kullanmadığınız zamanlarda hoparlöre bu şekilde geçebilirsiniz. Yine kulaklığı kullanacağınız zaman da bu şekilde seçebilirsiniz. Şimdi bağlantıyı bir test edelim. Şu anda sesimiz kulaklığımızdan geliyor.
Eğer ekli değilse yeni bir cihaz ekleyin.
Bu şekilde arkadaşlar siz de kulaküstü Bluetooth kulaklığınızı bilgisayarınıza bağlayabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.